Şanlıurfa'dayız. Halepli Bahçe bölgesinde Kızılkoyun'dayız. Burada bulunduğumuz mevkinin hemen kuzeyinde nekropol alanı, Roma mezarları iki bin iki yüz yıl öncesine dayanıyor. Geceleri biz buraları ışıl ışıl yaptık. Çok güzel bir görüntü, mağaralar içerisinde ışıklar. Hemen batısında ise Mozaik Müzesi. Efendim kuzeyinde Şanlıurfa Kalesi, doğuya, doğu tarafında ise Şanlıurfa'nın kurtuluşuna konu olmuş tarihi evlerin bulunduğu bir alan. Bu alan içerisinde bulunan bu bulunduğumuz mevki onlarca altmışa yakın gecekonduyla doldurulmuş vaziyetteydi. Bu gecekondular tarafımızdan kamulaştırıldı. Güllük gülistanlık bu güzel yere dönüştürdük. Hem bir insanımız, turistimiz buraya geldiğinde tarihi mekanları gezip sonra da ben bir dinleneyim dediği zaman keyifle bir çay içeceği bir mekan oluşturduk. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Araba konusunu bence bir istişare edip gerçekten.
Ya mağaralar güzel, Urfa güzel olmuş, çok güzel. Yani bilmiyorum, ben üç sene önce geldim, daha değişmiş, daha güzel olmuş. Bilmiyorum, kendimce. Evet, rahmetli Urfa gecesi yapardılar. Güzel güzel.
En son iki yıl önce geldim. Bayağı bir değişim var.
Evet.
Aynen, bakmak lazım.
İzmir'de oturuyorum. on sekiz senedir gitmişim. Ama Urfa'ya geldim, çok güzel olmuş. Çok beğendim. Güzel bakıyor belediye. Evet, çok memnunum yani. Çok sevinçliyim Urfa'm güzel olmuş diye. Ben buradayken hiç güzel değildi.
Şimdi nasıl?
Toz topraktı sokaklarımız. Ben şeyde otururdum, İpek Yol'da. Yani bilmiyorum, güzel değil ama şimdi çok güzel. Mahalleme gittim, çok güzel olmuş. Tertemiz her taraf. Memnun oldum yani, gördüm, sevdim her tarafı. Burada güzel olmuş. Ben o sene geldiğimde e, yani daha yeni yıkılıp yapılıyordu. Ama bu sene yapılmış, güzel olmuş, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık belediye başkanının.
Gayet güzel, şık, güzel olmuş. Yani e, zamanda Zeynel Abidin Beyazgül yokken buralar eskiden eski metruk yapıydı. Şimdi onun gelmesiyle beraber çok güzel e, tarihi eserlere falan kavuştu. Hani şu anda görülen bahçedir. Gelen turist, yerli yabancılara karşı çok güzel bir yerleşim alanı olmuş. Yani yazın gelmesiyle beraber turistler, gelen turistler de aynı şekilde memnun. Yani çok güzel bir şekilde e, daha evvelki yapmış olduğu Zeynel Abidin Beyazgül'ün yapmış olduğu e, yapılardır, kentsel dönüşümlerdir. Hani gayet güzel, başarılı buluyoruz. Evvel haliyle kıyasladığım zaman bambaşka bir yer olmuş. Başka bir şehir olmuş. Yani eskiden yani, e, geçilecek yer olsun, yapı olsun, yani gezecek alan hiçbir şekilde yoktu. Yani şu an gayet güzel bir hava katmış. Yani biz Urfalılar olarak çok memnunuz.